Şimdi başlıyoruz. Nautilus'umuzu aldık. Ormandayız. Karşımızda Evelynn var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Sıçrayı alamadım. Tutuştur aldık onun yerine. Yani tam benim oynayış tarzıma yakın değil ama sıkıntı yaşamam diye umuyorum. Bakalım zaman gösterecek. İlk tam mana çizmesini alacağız. Ormanlara biraz yavaş döneriz diye düşünüyorum. Takımda AP olmadığından AP Nautilus yapacağım. Umarım takımdaki elemanlar da sıkıntılı bir şekilde oynamazlar. Maçı da winleriz diye düşünüyorum. Seri bir şekilde almaya çalışıyoruz. Düz vuruşları zaten yavaş bir kahraman. Ama hani rakibi hem stun manyağı yapacak hem de yok edecek bir kahraman aynı zamanda. Direkt Q'yu açtım ama W'yu da açsak fena olmazdı gibi duruyor. Şurayı da hızlıca alacağım. Sonrasında üst koridora doğru gideriz. Şöyle şunu da hızlıca aldık. Önce şöyle bir görüş alacağım. Sonrasında Lissandra'yı oynamayı bekleyeceğim. Abi geri çıkmasaydı harika olurdu. Bir tık XP böleceğiz. Bunu bilerek yaptım. Biraz karımıza olsun diye. Şuradan maviye gitmek istiyorum. Onun öncesinde yukarıya gitsem mi? Bence gitsek fena olmaz. Burada görüşleri var mı bilmiyorum bu arada. Şöyle bir yapıştırdım. Gayet güzel. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Direkt kill ile başlatmamız güzel oldu üst koridoru. Buradaki görüşü alıp öyle mavimi almak istiyorum. Şimdi çarpı atsam mı? Atsam bir dert, atmasam bir dert. Çok yavaş alıyoruz. Bu yüzden atacağım abi. Şöyle alalım bunu. Sonra 5 olduktan sonra da özellikle diğer koridorlara giderek kill aldırırsak veya kill alırsak güzel olur. Maviyi hızlıca alalım abi. Çarpıma 20 saniye var. Şu anlık mecburen yavaş yavaş şey yapıyoruz. Ormana harbiden yavaş dönen bir kahraman bu arada. Bu açıdan biraz sıkıntılı ama sıkıntı yok. Uzun vadede her türlü iş yapar takımla birlikte. <clears throat> Şu objeyi de alacağım. Alttaki kurtları da alıp öyle base atmak istiyorum. Şimdi bir yandan 5 olmayı bekliyoruz. Evelynn üst koridora doğru gitti ama orada yapacağı bir şey yok diye düşünüyorum. Sanırım oynamaz şu anda da Ejder bizimkilere. Oynarsa şaşırırım açıkçası. Evelynn bu taraf bir yandan yukarıya doğru gidiyor. Onlara bir işaret atayım. Öyle base atayım. Pardon. Tehlikeye yapıştıralım. Bir tane daha tehlike yapıştırdım. Çünkü Evelynn o tarafa çok yakın. Sıradaki item hiç puan değil. Ben Luden'in feryadını alacağım. Uyanmış ruhiyeni de kesin alırım gibi görüyorum. Bu arada Garen'e doğru gideceğim bunu aldıktan sonra. Garen'e oyun başında biraz tilt olduğum için ona sürekli gitmem. Çok boş konuşuyordu çünkü. Saçma sapan şeyler söylüyordu takıma karşı.
Şimdi burayı almış Evelynn. Mavisini almış mı? Almış. Şurada bir pink totem. Onun bir pink totemini kıralım. Sonrasında Lissandra'yı oynamaya gideceğim. Geliyorum, attım abi oraya doğru. Shen bu tarafa doğru geliyor. Bir dakika abi. Ah be. Q'yu tuttursam onu kesmiştik var ya. Biraz şansımızı deneyelim dedim de kötü oldu. Bir de beni şu tutuşturla oynamam acayip yoracak ya. Oynamadığım bir şey çünkü. Tutuşturla hiç oynamadık. Şimdi E'ye verelim. Red'imi falan da alayım bir yandan. Rakibin mavisi çıktı ama şu anda alamam gibime geliyor. Sıçra falan da almadığımızdan dolayı çok önde oynarsak sıkıntıya düşeriz diye tahmin ediyorum. Şuraları da bir farmlayalım. Ulti gelince bu sefer üst koridoru oynamak istiyorum bu arada. Tarayıcıyı da alırız. Hatta pink totem de alsam olabilir. Pink totem zaten var. Red'i alalım. Üst koridora doğru bir gidelim. Ejder'e yakın orayı kestirirsek çünkü ejderi almamız da kolaylaşacak. Bu yüzden orayı kestirmek istiyorum abi. Garen zaten başının çaresine bir şekilde bakıyor şu anda gördüğüm kadarıyla. Shen'e de ufak bir fark atmış. Şimdi gidelim biraz orayı dönelim. Ne oluyor abi orada? Ya bizim support sıkıntılı diye görüyorum ben. Şimdi geliyorum, attım oraya doğru. Tamam. Şöyle bir görüşü aldık. Abi ben buraya oynayamam ki. Bir dakika hocam. Az kalsın ölüyorduk mesela. Saçmalığa bak. Ejder de gitti büyük ihtimalle. Şu anda ne yapabiliriz ki? Derken şöyle bir kere daha vursam süper. Şimdi şunu alıp hızlıca base atacağım. Lissandra gelmez diye tahmin ediyorum burayı. Neden ona girmiyorum? Çünkü 3 saniye sonra şey var. Pardon. Abi ne diyeceğimizi karıştırdık. Şey yok. Çarp yok, öyle söyleyeyim. Şimdi sarı toteme geçeceğim. Ejder'den görüşümü alacağım. Sonrasında ne yapacağız? Bir pusuda yatışa geçeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi şuraları ben bir alayım. Çünkü girdiklerini düşünmüyorum. Oraya da geliyorum attım. Ultim olduğundan dolayı oynayabiliriz diye tahmin ediyorum çünkü. Ejder'den bir görüşü aldım. Gireceğim ya bu ejder'e. Irelia da geliyor zaten. Artık ulti ile full multi ile durdururuz diye tahmin ediyorum abi. Şimdi aldık bunu, hızlıca alt koridora doğru gideceğim. Şöyle bir yaklaşalım.
Bu objeyi de alırsam harika olacak. Umarım girmemiştir. Girmemiş abi. Shen'e doğru bir geliyorum, attım. Bir ihtimal keseriz onu. Düşük bir ihtimal ama olsun. Şöyle bir yapıştırdık her şeyi. Şöyle bir ultimi yapıştıracağım. Gel buraya. Şöyle bir çarpımı attım. Geriye doğru kaçacağım mecburen. Ah be. Bu Garen sağ olsun arkada sadece yürüdüğü için hiçbir şekilde bir şey yapamadık. Ben parçalanmış kraliçenin tacıyla devam etmek istiyorum. Irelia çok mantıklı bir şey yaptı abi. Kesti adamı. Abi bizim sonuna niye böyle ya? Gördüğüm kadarıyla Shay'a böyle aşırı bir destek olmuyor. Bu yüzden de o da bir şey yapamıyor. Irelia'ya baktığımızda fena değil ama Lissandra da fena değil. Birbirlerini dengeliyorlar şu anda. Vur abi ona. Şimdi Löden'in feryadını da aldığımıza göre biraz daha şey oynayabiliriz. Agresif oynayabiliriz. Şu Lissandra'ya kesinlikle devam etmem lazım. Rakibin böyle en güçlü tarafı Lissandra gibi duruyor şu anda. Önce şöyle bir görüş alacağım abi. Girmiş mi? Girmemiş. Ya gerekirse ben girerim. Hatta gireceğim büyük ihtimalle. Önce şöyle bir ping totemizi atalım. Orada herhangi bir görüş yok mu abi? Direkt girerek başlıyorum. Zaten hızlı alırız diye düşünüyorum. Ve gördüğünüz gibi AP Nautilus'un hasarını harika abi. Güzel. Gayet güzel abi. Hatta harika diyebiliriz. Şu midi açtıracağım bu arada. Seri bir şekilde açalım bunu. Sonra geriye doğru çıkabiliriz. Gayet güzel. İlk kuleyi açtırdık. Şu anda üste gitmek istiyor muyum? İstiyor. Bir dakika. Evelynn tamam, buradan oynayamayacak. O taraftan oynayabilir. Ona bir tehlike atayım. Çok şansını zorladı diye gördüm. Geliyorum, attım abi. Ulti olmadığından dolayı burayı salacağım. Tehlikeyi de attım oraya. Mavimi alacağım. Sonrasında bir base atarız. Ulti olduğunda oynamak daha mantıklı geliyor şu anda bana. Ultiyi de hızlandırmak için uyanmış ruhiyen falan alırız. Yani bu maçta Lich puan alır mıyım? Açıkçası alamayabilirim. Hatta almayabilirim diyeyim. Alamayabilirim değil. Bir dakika. Oraya gideceğim tabii ki de şu anda. Bir dakika. Bunu da sabitledik abi.
Güzel. 3'te 3 attı adam. O kadar yavaşladım ki ölmeme şansım yok ya. Gerçekten şaka gibi. Şuradan ben Zhonya'mı alayım artık. Şimdi 10 saniyemiz var. Garen bu arada kör dövüşü gibi oynuyor orada. Üst koridora doğru gidebiliriz aslında ama onlar çıkar gibime geliyor. Hiç gidesim de yok şu anda. Ben objeleri bir döneyim. 1000 gold'u elde edeyim. En azından Zhonya'mızı alalım ki iyi iş çıkaralım. Şimdi hızlıca bunu atacağım. Hızlı dönmek istiyorum. 30 saniye sonra zaten ejder çıkacak. Benim her türlü yetişir. Şuradaki objeleri de alalım. Baron'un oradan da görüş alabilirsem harika olur. Garen umarım ölmez diyeceğim de o öldü her türlü. Zaten tiltim istediği kadar ölsün o. Ona bir tık gıcığım. Şurayı hızlıca alacağım. Sonra direkt ejdere dönebiliriz bence. Şimdi base'imizi atacağız. Sonrasında ejdere doğru gideceğiz diyecektim ki Lissandra bir tık beni oyaladı. Abi onu keserim de Shen'i var. Hiç uğraşmayacağım. Zhonya'mı alayım. Ya cidden girdiniz mi? Şaka gibiler ya. Umarım çaldırmazlar. Ben tamam biraz oyalandım ama yani. Şuradan uyanmış ruhiyene başlamak istiyorum. Seri ulti atabilmek adına iyi olur. İrelia'ya doğru gideceğim. Bir dakika abi. Şöyle bir güzel. Shen geldi. Shen'e her türlü oynarız da. Gel buna da oynayalım abi. Güzel. Güzel güzel. İrelia 3'te 3 attı. Oraya doğru bir E'mi aldım. Şuradan hızlıca erik yiyeceğim. Sonrasında ne yapsak? Oraya oynamak istiyorum da abi. Orası bizim için riskli gibi. Yine de oynayacağım. Derken bizimkiler oynadı. Güzel. Şuradan hızlıca maviyi alalım. Güzel ya. Maç şu ana kadar güzel bir seyirde. Şimdi şu, niye benim objemi çalmaya çalışıyor ki? Ne yapacağız? Şurayı da alacağım. Sonrasında aslında bir baron yapılabilirdi. Ama uzağım diye yapmak da istemedim. Bir de gelmezler diye tahmin ediyordum. Ediyorum bazıları. O yüzden hiç şey yapmadım. Şimdi base'imizi attık abi. 1500 diyelim. Takımda böyle çok kasmış ben varım, bir de Irelia var. Rakipte de Lissandra var. Tahmin ettiğimiz gibi. Lissandra fena değil ama onu bir şekilde counterlayabiliriz. Ona göre itemler de aldık açıkçası. Şimdi şöyle bir E bırakayım. Buradan hızlıca gideceğim. Lissandra'yı gördüğüm an oynamak istiyorum bu arada. Şimdi şu üstteki görüşü almaya gidiyorum ben şu anda.
Abi yapmayın bunu. Ben sizin gelip minyonunuzu alıyor muyum? Bir de işaret atıyor. Adamlar her şeyi alıyor. Yamyam gibiler. Bir dakika. Onu kovalayacağım ya. Oo, Shen de geldi. Bura benim için ölüm yeri gibi gözüküyor. Ah be. W'ye bassam da çıkamazdım büyük ihtimalle ama yine bir şansımı denedim en azından. Bizimkilerin bence devam etmemesi lazım orada. Kaybedirler gibi duruyor. Belliydi zaten. Tamam abi, geri çık işte. Evelynn de orada. Irelia da öldü. Tahmin ettiğim gibi oldu orası ya. Ben şuradan bir sarı toteme gideceğim. 14 saniyemiz var. Büyük ihtimalle barona girerlerse yetişebilirim. Ama Zhonya'm falan olmadığı için, bir de sıçram da olmadığı için sıkıntı yaşayabiliriz. Ben şuradan bir Rabadon'un şapkasını alayım. Hasarı maksimize edelim. Şuradan bir Baron'un oradan görüş alalım. Girdiklerini düşünmüyorum tabii ki de şu anda. Abi mide Sona ile oynayabilir miyiz? Oynayamayız gibime geliyor da. Şurayı bir farmlayalım abi. Şöyle bir E'mi de attım. Önce şuradan bir görüş alacağım. Burada sürekli bir görüşün olması lazım. Objelerde sürekli görüşümüz olsun ki rakibe hiçbir şekilde aldırmayalım. Sonrasında Blue'yu almaya gideceğim bu arada. Evet, nasıl alamadım? Hasar yetmedi. Seri bir şekilde mavimi de almaya gideceğim bu arada. Hasarım şu anda 10 numara 5 yıldız. Böyle bir de sıçram olsa var ya efsane olurdu. Rakibin hepsi orada bu arada. Şu Blue'yu da alalım. Ejder'in oradaki görüşü de alacağım. Şöyle bir alıyoruz. Bir fight şu anda işime gelmez. Oraya zaten yavaş hareket eden bir kahraman aldım. Oraya gidene kadar bizimkiler ölebilir. Şuraya bir sarı totem attık abi. Gördüğünüz gibi fight'ı başlatıp Zhonya'yı bastım. Bir dakika abi. Hareket edemezsem sıkıntı. Süper fight başlattık. Hatta Lissandra'yı da tekledim ama şu anda benim biraz daha beklemem lazım. Ama takım toparladı oraya ya. Güzel. Seri bir şekilde ejderi alacağım. Bir dakika abi. Nerede o Evelynn?
Gördüğünüz gibi yok ettik abi. Hop. Bunu da alayım. Süper. Gayet güzel abi. Şimdi hızlıca barona geliyorum atayım. Bizimkiler de gelirse harika olur da. Abi bizimkiler baronu almak istemiyor gibi görüyorum. Bu yüzden gitmeyeceğim. Şuradan ebedi küreyi alayım ilk item. Buna gold'um yetiyor. 7-3-6'yız. Güzel. Gayet güzel. Şuradan şunu alalım. Bunu alalım. Biraz objeleri alalım. 28 saniye sonra rakibin şeyi var. Bizimkiler umarım orada ölmez. Sıkıntı çünkü şu anda. Ben şu anda biraz gold sağlamı peşindeyim. Şayah çıktı gibi görüyorum. Ona doğru gitmeyeceğim. Lissandra'nın onu yakalayacağını düşünmüyorum şu anda. Abi yakaladı mı? Kesemez ya. Aynen kesemedi. Tahmin ettiğimiz oldu. Abi alma işte ya. Ne beyinsiz adamsın. Yapma şunu. Gerçi almışız Rabadon'u alsın da. Normal şartlarda almaması benim için daha iyi. Ne yapacağım? Red'imi alacağım. Sonrasında bir baron yapılabilir aslında ya. Şu Caitlyn'in Zhonya'sı yoksa ona bir ulti yapıştıracağım bu arada. Kim oynuyor abi oraya bizden? Şimdi benim bir pink toteme geçmem lazım aslında. Farkındayım abi. Bir dakika. Evelynn'i görmeye çalışıyorum derken Evelynn burada. Şöyle bir Q da atsam güzel. Zhonya'mı ben bir basayım. Şöyle W'ye basalım. Şöyle bir düz vuruş. Bir kere daha vursam harika ya. Gerçekten harika. Süper abi. Şimdi geliyorum attım oraya ben de. Bunu seri bir şekilde alırsak süper olur. Alabilir miyiz? Aklımdaki tek soru işareti bu. Lissandra geliyor bu arada buraya doğru. Abi Q'mu da yemedi. Ben çok hasar yedim. Bir dakika. Abi o canını doldurdu. Geri çık ya. Geri çık, geri çık. Benim için şu anda orası ölüm yeri bence. Geri çıkın abi. Ben biraz objeleri alacağım. Çünkü canım çok azdı. Orada ölsem. Bu niye buraya gitti? Evelynn'in burada olduğunu düşünmüyorum. Hızlıca base attım. Pink totem atıp yukarıda bir fight kovalamamız lazım bence şu anda. Bin diyelim. Abi pink totemi aldım. Bir de Blue'yu alırsam benim için şu anda harika bir fırsat olur. Abi beni bekleseydiniz keşke. Onlar biraz vursun. Ben mavimi alayım öyle gideceğim bu arada. Bakalım çaldıracaklar mı? Merak ediyorum. Şöyle bir gidiyoruz.
Gayet güzel. Şöyle bir ultimi yapıştırayım abi. O öldü zaten. Şu anda rakipte neredeyse herkes ölü. Bir kişi hariç. Kim o? Lissandra. Ultim geliyor bu arada. Güzel. Rakipte herkes ölü. Ama oyunu da bitirebiliriz aslında ama. Bitirme oynayacaklar mı bizimkiler? Onu merak ediyorum. Şimdi midden oyunu bitirebilir miyiz? Aklımdaki soru işareti bu. Bence bitirme ihtimalimiz yüksek. Shen'i direkt stunlayıp şu kuleye vuralım abi. Bir dakika. Şöyle stun'ı da verdim ona. O öldü büyük ihtimalle de. Gayet güzel. Şöyle bir W'mi basayım. Kuleye vurduğumuz an biter. Zonya'ma bastım ve bizimkiler oyunu bitirdi. Gayet güzel. İstatistikleri fazlasıyla merak ediyorum bu arada. MVP'yi 9-3-8 ile biz almışız. Gayet güzel. Obje de kaçırmadık zaten. 33.000 hasar, 5000 tanklama, güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.